Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Zeytinburnu ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize yapılacak olan ilk genel seçimde sizce AK Parti tek başına iktidar olur mu olmaz mı diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açınız. İyi seyirler. Peki efendim, yapılacak ilk genel seçimde sizce AK Parti tek başına iktidar olur mu olamaz mı?
Tek başına iktidar olmuş olsaydı, tek başına iktidar olmuş olsaydı M H P'yi yanına almazdı. Peki M H P'yi yanına aldıktan sonra tek başına gene iktidar olsaydı İYİ Parti'yi davet etmezdi. Hani İYİ Parti zilletti, dörtlü çeteydi. Hani bunlar teröristti, bunlar FETÖ'cüydü. Sen niye bunları yanına alıyorsun? Demek ki senin de orada da oyların düştü yani. Yarın öbür gün var ya, onu da yanına alsa, olmasa inan ki H D P'yi bile davet eder yani. Sırf koltukta kalmak için bütün partileri yanına alırlar yani burada. Yani bu e, e, kötü veya kara bir propaganda yan, yani bir şey değil ki yani belli zaten burada. Sen hem Meral Akşener'e dörtlü çete diyorsun, zillet diyorsun, küfür ettiniz. Bak illet diyorsun, zillet dediniz. İt dediler, her şeyi dediler. Ona rağmen gene çağırdınız. Demek ki bütün anketler gösteriyor ki iki partinin de oyları yüzde otuz beşleri geçmez yani. Hatta yüzde otuz beşlere başarı bile yani. Şu anda AK Parti'nin oyları yüzde onlara düşmesi lazım yani.
Ne olur AK Parti tek başına oyu sizce?
Nasıl?
AK Parti'nin tek başına oy oranı yüzde kaç olur?
Ben de, bence yüzde otuzun altında yirmi yedi yirmi sekiz C H P'nin şeyine geldi bence yani. Bu banta geldi yani burada. Çünkü burada kendini ifade edemeyen çok insanlar var anketlerde bile.
Peki efendim, AK Parti'nin oy kaybına uğramasının en birinci bir iki nedeni nedir sizce?
Nedir? Özgürlüklerdir. Özgürlükler kısaltıldı. Millet parasını dışarıya kaçırıyor. İş adamları kaçıyor. Yani huzur, huzur kaybı. Tabii ekonomi yani burada baksana dolar aldı başını gidiyor. Ee, her şey dolarla geliyor. Yani bir e, ekonomi bakanı çıkarmış dalga geçiyor milletle. Siz maaşınızı dolarla mı alıyorsunuz?
Ma
Her şey dolarla geliyor burada. Neredeyse nefesimiz dolarla yani. Her şey dolarla yani. Bir şey kalmadı ki yani burada. Hayvancılık bitmiş, çiftçilik bitmiş, samana kadar dışarıdan geliyor yani.
Efendim sizden önce birisi dedi ki, hatta siz de gördünüz, her şey güllük gülistanlık dedi. Köprülerimiz, yollarımız, barajlarımız var dedi. Ne istiyorsunuz AK Parti'de dedi.
Ya ya köprülerimizi, bütün köprülere gitmiş de beş tane müteahhite yirmi beş yıllık garanti geçmeyen insanlar bile vergiden ödeniyor.
Siz niye beğenmiyorsunuz?
Yani daha dün daha dün burada mesela e, e, ayda diyelim yüz bin kişi geçecek, elli bin geçtiği zaman onları devlet garantisi veriyor yani bu. Devlet zaten bu halkın vergileriyle yapıyor. Gerek yok ki bunlara bunlara. Bunlara ge, bunlara gerek yok. Bugün bir git köprüden geçtiği zaman Bursa'ya e, bakma millet yüz yetmiş lira ödüyor ama devlet iki yüz elli lira ödüyor. Farkını da hani millet uyanmasın diye daha farkını dolar bazında ödüyor yani burada. Yani farkısını farkını ödüyor yani burada.
Yani de AK Parti tek başına iktidar olur mu olmaz mı?
Olacak.
Yüzde kaç alacak?
He?
Yüzde kaç alır?
Şimdi yüzdesi bırak, şimdi gene Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan gelecek.
Seçilir.
Başka çare yok.
Tamam.
İstersen siz H D P'den olsun, istersen C H P'den olsun, istersen bu doğru yoldan olsun, istersen bu e, şeyden olsun. Hep biz birlikte gelsek gene yetişemezsiniz.
İstanbul'u da hani kaybetmeyeceklerdi.
He?
Ankara'yı da kaybetmeyeceklerdi. Tek başına alacaklardı.
Kardeşim şimdi sen konuşuyorsun, sen
Hayır hayır yok, ben bilerek bak orada
So oradan sonra
konuşuyorsun.
diyordum yani bir bir
Ankara ayrı,
buraya bak.
Hayır, o da bir o da bir seçim yani.
burası ayrı. O ben İstanbul.
İktidar olur mu olamaz mı?
Kesinlikle olur.
Olur mu?
Kesinlikle.
O zaman son olur.
Olur.
Peki yapılacak ilk seçimde AK Parti tek başına iktidar olur mu olamaz mı?
Çok zor yani bu şartlarda iktidar olması çok çok sıkıntılı, çok zor.
Olamaz abi.
Neden?
Yani bu bence şu Suriyelileri var ya, ülkeye çok, ha, onlardan bir de emekliye, emekli hiç düşünmüyor.
Onlardan dolayı mı?
Emi, he, zam her şeye yirmi beş yirmi iki zam yapıyor ama şeye geldi mi, emekliye geldi mi kasada
Zamlar söyledi beş yetmiş beş. Elektriğe yüzde kırk beş olmuş yedi sekiz ay içinde.
ha, he, ondan sonra elektriğe diyelim.
Emekliye beş nokta yetmiş beş.
Ama bir, bir tarafta da şöyle yani. Şimdi bu adamı bir tarafta da kötülemeye de gelmez yani. Bak şimdi Allah için yaptığı projelerde var. Değil mi? He. Şimdi yaptığı projelerde var.
İlk seçimde olma ihtimali var ama karşındakiler de az az buz değil yani.
Az buz değil, zor diyorsun biraz.
Bu zorlanıyor.
Tamam. Nasıl buluyorsunuz? Bunu önce bir sorayım.
Valla İstanbul Times T V'yi beğeniyorum abi. Geçen seçimlerde de belediye seçimlerinde de Esenyurt dahil olmak üzere her yerdeydiniz. Ee, yani tebrik ediyorum. Gerçek bilgileri veriyorsunuz. Ee, YouTube'da ilk takipçilerinden bir tanesi sizsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, yani dikkat ediyoruz çünkü e, yalan bilgi vermiyorsunuz. Başka YouTube kanallarını takip ediyoruz. Ee, başka bir yere çıkardığı adamları tekrardan çıkartıyorlar. Sizde böyle bir şey yok. Gayet şeffaf. Gayet şeffaf yani. Ee, takip ediyoruz sizi yani.
Sizce yapılacak ilk genel seçimde AK Parti tek başına iktidar olabilir mi olamaz mı efendim?
Alam olma ihtimali çok düşük. Ee, yani objektif olarak bakıyorum. Ee, tabii millet seçiyorsa seçsin ama bundan sonra olma şansı çok düşük. Artık e, eskisi kadar e, güçlü bir kadrosu da yok. Kendi içinde, AK Parti'nin içinde çok fazla dağılmalar oldu. Ali Babacan olsun, Ahmet Davutoğlu olsun. Başka partiler kurdular. AK Parti'nin bundan sonra alacağı oy e, tek başına e, veya M H P ile beraber bizim ülkücülerle beraber olmayacak.
Yüzde kaç alır AK Parti tek başına?
AK Parti, AK Parti'nin alacağı maksimum yüzde otuz iki, yüzde otuz üçtür yani. M H P'nin de yüzde üç, yüzde dört bandı var şu an. Yani normal kitlesi yüzde on sekiz, yüzde on dokuzdur M H P'nin biz ülkücüler olarak ama şu an maalesef kana ağlaya ağlaya e, uzaklaşıyoruz. E, lütfen artık bize ızdırap çektirmesinler ülkücüler olarak. E, Devlet Bahçeli lütfen kendi e, eksenine dönsün yani. Bundan sonra uğraşmasın başka insanlarla.
Olur. Olur.
Efendim AK Parti tek başına iktidar olur mu yapılacak ilk seçimde?
Asla olamaz. Belki iktidarda bile şey e, ittifakla bile olamayabilir. Çünkü her konuda tıkandılar.
Efendim biz köprü yaptık, yol yaptık, üniversite yaptık, her şey yaptık diyorlar.
Artık yolsuzluk
Bizim dönemimizde Türkiye uçtu diyorlar.
Peki doğru. Doğru doğru bir dakika bir dakika abi.
Ben soruyorum. Size de soruyorum.
Tamam.
Size soruyorum.
Tamam. Birinci köprü birinci köprü kaç liraya yapılmış?
Ben soruyorum, ben karılamıyorum.
Son köprü kaç liraya yapılmış? Buna bir baksınlar. Demirel zamanında yapılan e, yirmi üç milyon dolara yapılmıştı ilk köprü.
Ama şartlar değişiyor ve ülkenin o zaman hayat farklı, şimdi farklı.
Bugün
O kıyaslama yapılamaz ki.
dolar aynı dolar. O günkü borcumuz neydiyse bugünkü de aynı borç devam ediyor yani. Onun üstüne koyarak devam ediyor. Kimse demiyor.
Çok mu pahalı yapıldı demek istiyorsunuz şu an köprüler?
Tabii ki Marmaray'ın ilk ihalesi ilk ihalesi iki milyar sekiz yüz elli milyon dolar olarak oldu. Bittiği zaman milyar dolar.
Milyon mu milyar mı?
Bittiği zamansa sadece tüp geçiş on iki milyar dolara bitti. Bugün trenin şeyini bilmiyoruz.
Var mı?
Devamını bilmiyoruz. İstimlak ödenmeden milyarlar dolar harcandı. Şey de aynısı, havalanı aynısı, bilmem ne aynısı. Yani
Özelleştirme iyi değil mi demek istiyorsunuz? Özelleştirme iyi değil, yapılmıyor mu?
özelleştirelim, tamam, T R T özelleştirsin yapabiliyorsa. Yapabiliyorsa T R T özelleştirsin. Çaykur özelleştirsin. Zarar eden kurumları özelleştirmiyorsun. Kar eden kurumları özelleştiriyorsun. Tur-, Turhal fabrikasını ben gezdim. Deposunda altı yüz, evet, Turhal şeker fabrikasını ben gezdim.
Şeker fabrikasını tur.
İçerisinde bin tona yakın pancar vardı. altı yüz bin ton şeker vardı. Bunların hepsini üst üste koysam milyarlar ediyor. Sen oraya altı yüz yetmiş milyona sattın. Oraya bir cezaevi yaptın. Ve daha pahalısına yüz milyon lira fazlasını cezaevi yaptın. Bu kadar yani. Bunu yani bunu sokaktaki insan bundan daha iyisini bilir yani.
Gitti her şey.
AK Parti devri kapattı artık.
Bitti mi?
Bitti.
Yüzde kaç alır?
Yani yüzde otuzun üstüne falan çıkar.
Çıkar mı? E o iyi bir oy. Yüzde otuzun üstü.
Çıkar da nasıl çıkar?
Nasıl?
Yani tek başına şöyle söyleyeyim yani o olamaz yani. Bence şeyle beraber Cumhur İttifakı var ya, M H P ile beraber.
M H P'li beraber olur, olur mu öyle?
Ya olabilir yani, olabilir yani, olmaz diye bir şey söz konusu değil yani. Ya iyi bir muhalefet olursa olmaması için bir sebep yok da yani bu ülkede biliyorsunuz herkes birbirini yiyor. Ondan dolayı biraz
Aradan çıkmıyor. AK Parti tek başına iktidar olur mu olmaz mı efendim?
Olamaz.
Yüzde kaç oy alır size göre?
Yani yüzde otuz beş, yüzde otuz yedi civarında bir oy alır.